Hadi.
Ver abi ikinci bölümün girişine.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Albion'la birlikteyiz. Evet, geçen bölüm hatırlarsınız. Bir şeyler yapmıştık, setimizi dizmiştik, ufak ufak moblarımızı farmlamıştık Sarı Zone'da. Bu bölüm kaldığımız yerden kendimize birer tane at alıp Black Zone'a devam edeceğiz. Evet Eren, söz sende.
Şimdi Kasım, sana yaptığımız gelişmeleri söylüyorum. Hazır mısın?
Dinliyorum.
İlk önce toplamda 162K fame kastık. Sarı zonda sadece. B'ye basmanı isteyeceğim senden.
Tabii.
Ortada sarı bir yer var, gördün mü? Oradan sola doğru kaydır.
Evet.
Sola doğru kaydır. Şu an biz Black Zone'u T6 moblara daha fazla vuracağız. Artı olarak moblara karşı daha fazla defansımız var. Şu an sarı zonda sadece bu kadar ilerleyebildik.
Hı hı.
Ama bu bölümde Black Zone'da daha hızlı fame kasacağız. Şimdi bu bölümde Black Zone'a gideceğiz Kasım'la. Kasım'ın hiç Black Zone tecrübesi yok. O yüzden biraz dikkatli olmaya çalışacağız.
Evet.
Daha böyle safe, uzak yerlerde, uzak maplerde mob kesmeye çalışacağız. Boss yer görürsek boss yerleri kesmeye çalışacağız. Şimdi kastığımız parayla ilk öncelikle bir tane T3 Riding Horse alacağız Kasım'la. Gel Kasım.
Hadi alalım.
Bir de ekstra olarak canımızı daha hızlı doldurması için Cabbage Soup alacağız Kasım. İki tane Cabbage Soup al kendine.
Tamamdır.
Bir de Riding Horse yaz. Tamam mı?
Bone Horse diyor bu. Daha 4000.
Yok yok. Quality'den sonra onu Quality'ye tıkla. Good'u seç.
Tamam.
Tamam.
Journeyman's Riding Horse.
Aynen.
Diğerini niye almadık? Şekilli şüküllü vardı.
O kostüm çünkü.
Ha. Kostümü alalım.
Okay, bin abi atına.
Şeklimiz şüklümüz olsun.
<laughs> Onu alırız sonra. Şu an acelesi yok.
Tamam.
Bu arada Kasım T4 bir tane de bag al. Yanına. Çok pahalıymış amına.
Tamam. Master River'ı da açtık. Let's go. Hadi bismillah.
Şimdi gel benimle abi. Portala gidiyoruz seninle.
Geliyorum.
Gel. İlk önce bir setimizi tamir edelim.
Kapıdan geçemiyorum.
Sağa doğru gel. Hafif. Gel buradaki NPC'ye tıkla. Repair oldu. Sen de şimdi Black Zone'a çık. Gel, yanlış yer, yanlış yer. Gel. Gel. Sen de şimdi fame'in ve paranın amına koyacağız Kasım.
Mallanmışım pardon.
Şimdi Conqueror'a geldik Kasım. Bu mavi yere tıkla. Enter'a tıkla. Portala hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi Kasım.
Bilgilerimizi tekrarlayalım. Black Zone'da ölüyoruz. Ölünce itemlerimiz gidiyor. Ama şöyle bir şey var. Setimiz düşük olduğu için bizi kesmeme şansları var. Black Zone'da görünmezlik alıp çıkabiliyoruz. Şimdi buradan görünmezlik alacağız. Bir iki map ilerleyeceğiz seninle. Sonra Open World'deki mobları kesip gelen fame farkını beraber birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Hazır mısın?
Tamamdır. Peki Eren hocam, görünmezliğimizin süresi ne kadardır?
Evet. Görünmezliğimizin süresi. Hemen bakalım, hemen bakalım. 2 dakikaymış. Sıkıntı yok. Ama yavru olsa komik olmaz mı? Güzel fame. Vallahi çok güzel fame. Kazım Mist'in olayı içeride ikili partiler var.
Hı hı.
Belirli sayıda insan olabiliyor içeride. Tamam mı? Ya o insan sayısı dışında kimse giremiyor.
Tamam.
Open World'den daha safe'iz aslında şu an burada. Gel abi benden.
Anladım.
Ya bunu keseceğiz. Bu biraz zorlayabilir bu arada. Çok iyi. Beni ittirecek. Eyvah amına koyayım.
Bunları serbest mi bırakıyorduk yanımızdaki o uçan şey neydi?
Aynen.
Bunun makarası vardı.
Bu da fame veriyor bize şimdi bak. Bu ayrı olarak bu arada bize ne veriyor biliyor musun?
Bunk. İyi fame vardı lan. Heh.
Stats'ına gel. En aşağı kaydır. Brecilien Standing diye bir şey var, gördün mü?
Evet.
Onun üzerine mouse getirince 50k puan yazıyor.
Ha, gördüm. Natural diye.
Aynen. Onu 50k puan yapınca Brecilien şehri açılıyor Kasım.
Evet.
Artık bu Greater Mist'leri Open World'da aramamıza gerek kalmıyor.
Evet.
Otomatikman o şehre gidebiliyoruz.
Anladım.
Bu kamplar da bu arada Open World'de sarı zonda döndüğümüz gibi. Sandık rengi şansını atıyor. Güzel loot atabilir içinden.
Hı hı.
Ya da kitap da atabilir. Aa gel buraya alalım. Güzel. Bu arada lambalar iyi fame atıyor ha.
Evet, fark ettim ben de.
Kasım örümcek var. Bu bizi biraz zorlayabilir. Şu mobu kes ilk önce gel. Eyvah mobu şey vurduk ama. Kasım bunu biraz tryhard. Bunu skill'leri dodge'laman lazım.
Bu dojlanmayan bisiklet anladığım kadarıyla.
Evet. Güzel interrupt. Öleceğiz bu arada.
Sen niye buz yemedin?
Ben bug'dayım şu an. Vur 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 hadi.
Buz yedim.
Oh kestik.
Güzel.
Buna koyayım. Ne kadar loot. Güzel.
27K attı bana.
İyi iyi. Çok güzel fame verdi bu arada.
Tier 7 silah attı lan bir tane.
Kasım şöyle taktik var bu arada mistte. Bak şimdi gel. Ben mobları çekeceğim, sen inip şey aç, tamam mı? Lambayı aç. Gel.
Tamam.
Mobları kesmek mi?
Yok, gerek yok. Bak. Bedava fame aldık mesela. Bakalım ne kadar fame alacağız bundan. 93k fame Kasım, görüyor musun? Hop 90k loot aldık bir de yerden.
31K'da şeyden verdi. 17K verdi bana.
Daha ne isteyelim abi?
Eyvah eyvah, ince dodge ince dodge. Hızlı genç parmaklar.
Şu geri kesip bile işleyebiliriz.
Hop.
O Kasım resetle çabuk.
Ne oldu?
Resetle resetle resetle. Yerden 600k düştü.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim. Niye resetlenmiyor bu orospu çocuğu?
Resetlenmesin git abi, bir şey olmaz.
Gördün mü yerdeki mi?
Seninmiş bu. Oha!
<laughs> 93k. Hop yerden bir 122k daha. Kasım şaka mı bu?
Korkunç. Senin bu şans ne? Sen bir şey basmışsın çara.
Para akıyor kanka, para akıyor.
Hep sana atıyor oğlum yüksek paraları.
<laughs> Dostum kasa ortak, rahat ol. Gel bunu al. Her şeyi çekti vallahi, helal olsun. Niye mallandık Kasım?
<laughs> Kanka fena ya.
Ya kes amına koyayım şurayı ya.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Sikeceğim. Ne uğraştık amına koyayım ya.
Kessek almıştık ya şimdi Fener'i.
<laughs> Tıkla amına koyayım. Oyun keyifli mi peki Kasım? Dürüst ol.
Hı hı. Şu an harbi eğleniyorum ama solo dungeon hiç keyifli değildi.
<laughs> Kanka sonracı var ya, Allah çarpsın madenci gibi. Böyle fena zor.
Kendimi 3 gofret bir gazoza çalışan mülteci gibi hissediyorum.
<laughs> Onlar daha çok kazanıyordur Allah çarpsın kanka sonracıda. Gel harbe katalım. Bastım harbeki.
Evet.
<laughs> Git uzaklaş, kaç bir yere. Bir dakika. Beni de bozarsa siktim seni. Senin ben amına koyayım Kasım.
Ben ne yaptım?
<laughs> Abi biraz şanslıydık. Yalan yok. Bayağı şanslıydık hatta.
Evet.
Şu an bankada 914k para var. Üstümde 200k var.
Benim 150K var.
Üstümde ne kadar var?
136.
Güzel. İyi para.
Evet arkadaşlar, şu anda şehre geldik. Üstümüzdeki lootları bıraktık. Hatırlarsınız en son birazcık şanslıydık. Sağlam bir para düşürdük. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde Black Zone maceralarımıza devam edeceğiz. Evet Eren, söz sende.
Abiler. Şimdi total fame'imize bir bakalım ilk önce Kasım. Ben de 502k olmuş. Korkunç bir rakam. Birinci bölümde sadece 200k kasmıştık yanlış hatırlamıyorsam. 170k falan da olabilir. Hatta senin de 500k olmuş. Tam olmuş değil mi ama şansa bak.
Evet.
Şansa çok güzel loot çıkardık. Şöyle göstereyim. Mob'dan 8-1 satchel artı bir tane Brescian Cape aldık. Üstümde 200k'ya yakın bir silver var. Kasım sende kaç var?
Üstümde 133K silver var benim de.
Deponda ne kadar var?
Depomda da 150K var.
Güzel. Bir 2M'e yakınız. Çok değil ama Kaldı geriye 43'e. Kasım. Bunu beraber başaracağız.
Evet.
Beraber premium paramızı çıkaracağız.
Aynen öyle.
Sağlıcakla kalın. Öpüyoruz sizi. Allah'a emanet.
Hoşça kalın.